Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bizim danayı yine altıncı bölümünü göstereceğim. Maşallah büyümüş. Bak bizim Afacan orada bekliyor. Bakın arkadaşlar. Maşallah büyümüş. Etli butlu. Piş piş piş. Gel. Arkadaşlar hayvan ağlıyor ya. Neden sizce? Baksana gözyaşları nasıl akıyor. Gel. Umut. Arkadaşlar bildiğin satır gibi gözyaşları akıyor hayvandan. Bir saniye çekebileceğim. Umut. Piş piş piş. Piş piş piş. Bakın arkadaşlar. Gözleri mosmor olmuş ya. Piş piş piş. Umut. Bakın arkadaşlar. Bildiğin ağlıyor. Dalmış. Derinlere dalmış. Piş piş piş. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Böyle göster. Umut. Ee, şöyle de göstermek istiyorum. Bakın bana baktı. Umut. Gerçekten üzüldük. Çok sevimli, çok minnak bizim danayı bu sene. iki bin yirmi bir yılındakine acayip benziyor. Bak bak bak. Hop yavaş. Pişt. Oğlum. Ne yapıyor ya bu? Tövbe tövbe. Umut. Pip pip pip. Arkadaşlar bildiğin ağladı hayvan. Bak. İki saat susturamadık hayvanı. Umut. Pip pip pip. Bir dakika onu kendine getireceğim. Kendine gelmiyor. Pişt, pişt, Umut. Kendine gelmiyor arkadaşlar. Bugün ağladı. Piş, piş, piş. Tuvaletini yapıyor diye bakmıyor bence. Çiş yapıyor. Piş, piş. Çiş yapmasını bekleyelim. Piş, piş, piş. Ulan hayvan öldü mü acaba? Umut. Bakar mısın? Piş piş piş. Evet bakın böyle. Evet arkadaşlar uzaktan son bir kez daha çekelim. Evet bakın. Bu haftaki hali. Bu haftaki hali. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Şuradan göstereyim bir de.
Bizim hayvan bağırıyor arkadaşlar. Bizim dana bağırıyor. Sonra şöyle göstereyim. Bay bay arkadaşlar.